Sayın seyirciler, bugün Ramazan programımızın konusu İslam'da kadının yeri ve önemi olunca biz de Bafra sokaklarına çıktık, vatandaşımıza sorduk. İslam'daki kadının önemini biliyor musunuz? Günümüzde kadına yeterince değer veriliyor mu? Bakalım cevapları birlikte görelim.
Niye? Kadınların her zaman toplumda yeri var. Yani kadınlar neden? Kadınlar çiçek. Kadınlar her zaman.
Ee, ben size şöyle söyleyeyim. Peygamberimizin dediği gibi her kız babasından büyür. Ee, kadınların yeri çok farklı. Ben benim kendi açımdan söyleyeyim. Ee, benim bir annem var, bir ablam var. Ben o açıdan her zaman bir kadınlara daha çok değer veririm. Benim annemin bir sözü vardı. Bir gün olsun oğlum bir kıza el kaldırırsan Allah o ellerini kurusun derdi. O yüzden benim için kadınlar çok değerli. Yani annemden gelir bana bu örnek. Anne ör- örnek oradan geldiği için o şekilde.
Aslında doğru evladı yine bir kadın yetiştiriyor, doğru mu?
Evet, evet.
Ee, ben de ben de üç erkek kardeşiyim.
Aslında yetişim noktası orada.
Üç, iki tane daha kardeşim var benim ama tabii bir kız kardeşim olsun isterdim veyahut da ablam olsun isterdim. Yani ben de yer, yerleri başka yani. Kız kız
Ne bileyim biraz. Bazen hiç görmüyor, bazen az görüyor. Tanıyamıyoruz yani milleti. Kimileri gösteriyor, kimileri göstermiyor yani.
Vermez bu karıya değil. Her zaman karıya değer vereceğiz. Ya. Karı erkek şişedir. Karıya değer veririz tabii. Karı olmasa evde olur mu?
Değer veriyoruz kadına. Kadın olmasa biz ne durarım ki?
Ee,
En önemli kadın.
Ben dünyaya nereden gelecektim de?
dünyaya geldi dünyaya.
Sadece bu.
Veriliyor Allah'a şükür ya. Hamdolsun veriliyor. Niye verilmesin ki? Her şeyimiz oluyor. İstediklerimizi yapıyoruz, alıyoruz, geziyoruz. Neden olmasın ki? Oluyor her şey Allah'a şükür.
İnşallah verilecek. Biraz bir gevşemeler oldu ama bundan sonra daha da güzel olacak. Vereceğiz inşallah. Biz birbirimizi tutarsak daha da önemli oluruz inşallah.
Vallahi dinimizde kadının yeri var da yapıyorlar mı da erkekler?
Şu anki durum nedir?
Ya işte şu anki durum hiç bayanlar bir şey yerine koyuyorlar mı? Hak veriyorlar mı? Hep erkekler benim benim. Öyle. Ki canım İslam'da kadın evde oturacak, erkek getirecek, kadın yiyecek. Ama nerede? Hep çalışıyoruz.